Ben o gün yine çok böyle pervasız bir şekilde çadıra saldırdılar. Geceden başladı. Toma'nın önüne geçen insanlara akrep aracından gaz atıyorlar. Gaz yani bir yerden sonra dayanamıyorsun. Bu sefer Toma'dan ben onu ilk kez yaşadım. Böyle su zerrecikleri gibi bir şey fışkırttı. O şey gözümüzü, derimizi yaktı. Turuncu bir şeydi. Gözlerimizi açamadık, derimiz yandı. Sabaha tekrar kurmaya çalıştık. Sabaha tekrar tacizler işte sürekli karakol yakın zaten Armutlu'nun fizik yapısını bilenler bilir. Kobra olduğunu duyduğum, yani daha önce görmediğim bir zırhlı araç da geldi o gün gündüz mahalleye. Bu gerçek mermi o da o gün mahalledeydi. İşte Ural denilen, U denilen o vardı. Yine Akrep denilen zırhlı araç. Yani her türlü zırhlı araç. Bu netti. Ama daha tam olarak bir şey kaç tane açacağımız net değildi. Abi evim orada diyor mesela çocuklar. Böyle şeyler yaşandı o gün. <clears throat> Arka sokağında. Cemevi'nin çevresinde sokak başlarında barikatlar kuracağız. Kurmak zorundayız. Barikatlar güvenliğimiz içindir. Barikatlar direnme hakkımızı kullanabilmek içindir. Hızla gelerek ezebilirlerdi. Gözaltına alıp kaçırıp götürebilirlerdi. Her şeyi yaparlar. Bunların örnekleri var. Evet, barikatlar onları bir nebze hızını engelleyen bir şeydi. Barikatlar içinde defalarca burada barikat var diye saldırdılar, geldiler, barikatları temizlemeye geldiler, iş makineleriyle geldiler, zırhlı araçlarıyla geldiler. Ben bir barikat vardı, o barikatın arkasında kaldım. Daha sonra sıkıştıramadılar ama beni fark ettiği anda, beni gördüğü anda diğer zırhlı aracın çok böyle ama hiçbir şey hatırlayamamak, ne yapacağım, nasıl yapacağım diye bilememek, böyle bir travma yaşadık biz. Çatışmalar çıktı, yağmurda, soğukta insanlar mahallesini, güvenliğini
Çevresinde gerçekleşti. Burası Armutlu halkının bir ibadethanesi. Aynı zamanda Armutlu halkının
Ben ama sorarım, benim kızımı niye vurmuş acaba? Niye, niçin? Dilek'e nasıl kıymış derim, kıydın sen. Nasıl öyle bir şey oldu yani? Ben oradaydım, oğlum vardı, babası vardı. Sen Dilek'e nasıl kıydın diyeceğim. Ya yargılanırsın, ya idamla yargılanırsın derim, ya da benim kızımı tek geri verirsin. Kendinin kızı varsa bana verecek o. Nasıl verecekse verecek yani. Bir annenin bir tek kızını almak nasıl bir şeymiş onu görecek.
Yanıma gelirse var ya ben onu bilmiyorum ne yaparım. Gelsin diyorum bir kere. Gelirse de ne yaparım bilmiyorum ki. Ne yaparım Dilek'in katilini görürsem ne yaparım? Kendi kendime soruyorum yani. Bir gelsin diyorum yanıma göreyim. Bana gösterecek misin dedim ben savcıya. O gelecek mi dedim. Karşıma çıkacak mı? Tabii ki çıkacak dedi. Tabii ki gelecek dedi. Ama o çok pervasız bir insan. Gelir ama. Ben böyle düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü bizi suçlamaya gelecek. Çünkü biz saldırmışız, biz onu çekmişiz. Silahını alıp tetiğine basmışız. Düşün bir polisin silahı, herkesin tetiği, onun polisin silahı şeyinde mi olur? Düşünsünler, bu savcısı da düşünsün. Onun tetiği başkasının eli gider, onun tetiği ateşlenirse nasıl bir polismiş o zaman? Ben onu şey yapıp soracağım. Tamam ben vurmadım diyor. Tetiği abisi bastı diyor.
Hatta bir de sarhoş falan söyleyeyim.
Ama Dilek'in ismini niye 3 sefer sormuş? 3 sefer. Kimliğini verdiğimiz halde ne demiş bu sen misin bu şey dedi. Bu resimdeki bu sen misin dedi. Ben ona şahit oldum onu yani. O kadar bir donuk haldeydim ki hani. Öyle olmazdım ben.
Şimdi öyle imkanımız değildi.
Ben çocuğumu alır çek, gelin dedim hissetmiş gibi.
Gerçekten bizi hipnotiz etmişti. Yani biz onu kesinlikle yani müsaade etmezdik yani o şekilde.
Dedim deli baktım. Kapıda deli gibi dönüyordu. Dedim ki gelin dedim siz de yanımda oturun içeri gelin dedim çocuklara. Anne polisler gelecek dedi Dilek. Kadın polis bekliyorlar sandım. Evde kadın polisler arardı ya. Ben öyle tahmin ettim. Ama yine de gelin gelirlerse gelsinler dedim. Dilek ayağıyla girsinler dedim hatta. Bir şey olmaz dedim biz temizleriz dedim. Hiçbir şey demedi ama. İçeri geçmişlerdi zaten aramaya. Çocuğum şey yapardı, siper olurdu, hiç aratmazdı. Onlarla beraber arardı. Ama uykuda kalmıştı, uyku mamurluğu vardı daha çocuğumun diyen. Çok yürekli bir kızdı aslında, öyle şey değildi de. Onun kurşununu yemezdi benim kızım. Ama öyle bir tartışma, öyle bir boğuşma bir şey olmadı.
Bunlar sadece arkadaşlar bir mahallenin kızıydı yani. Kendi işini peşine gelen bir insandı. Artı zaten insan bilinçli olarak gelmiş yani bu arkadaş, bu polis. Yani o evde birilerini götürecek. Ha Dilek ve de başkası. Onun için çok bir şey ifade etmeyecek. Şimdi anladı, dışarı çıktı geldi ki en değer verdiğimiz kim? Hangi gitti sordu geldi sordu geldi. En son öyle öldürdü yani vurdu. Şimdi değer verdiğimiz bir tek kişi.
Dolaştı deli gibi.
Hadi şimdi şöyle ne şimdi karşımıza çıkacak yani bu <coughs> adalet onu karşımıza çıkaracak, siz de bunu biliyorsun, çıkarmaz.
Çıkaracak ama. Ben öyle hissediyorum.
Çıkarmayacağını biz o anda yani biz onu bize göstermeyeceklerini çok biliyoruz.
Gelecek.
Onu yeni teknolojiyle, onu kamera sistemiyle ifadesini alacağını biz çok iyi biliyoruz. Ama bu demek değildi ki o kendisi şimdi adalet işlemiyor, yargılanmayacak. Eğer ki zaten TC'nin adaletine güvenimiz yok. Zaten güvenmiyoruz. Yargılanmayacak da Onu tutuklamayacaktı, bunu çok iyi biliyoruz. Ama halkın adaleti tecelli ederse o zaman da bizi de yargılayamaz.